Merhaba, şair Yılmaz Örmeci'nin kelimelerle örülmüş dünyasına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte onun dizeleri arasında kalp kırıklıklarından tatlı bir nostaljiye, oradan da geleceğe dair umuda uzanan duygusal bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
İşte daha ilk dizeden şair bizi tam 12'den vuruyor. Hepimizin hayatında yaşadığı o bitmeyen savaş. Kalbimiz bir yana çeker, aklımız başka bir yana. Bu tek cümle aslında birazdan dalacağımız şiirlerin ruhunu özetliyor resmen.
İlk durağımız şairin sesiyle insan olmanın en temel deneyimlerinden birine odaklanmak olacak. Peki bu deneyimin tam merkezinde ne var dersiniz? Elbette o karmaşık, o güçlü duygu aşk.
Aşkın dili. Ama bu şiirlerde aşkın tek bir dili yok. Bir yanda sizi bulutların üzerine çıkaran mutlak bir bağlılık, diğer yanda ise kalbinizi bin parçaya bölen derin bir acı. Hadi gelin şairin gözünden aşkın bu inişli çıkışlı hallerine bir bakalım.
Ne kadar inanılmaz bir ifade, değil mi? İşte bağlılığın en saf, en dokunaklı hali bu. Aşk o kadar güçlü ki sevdiğiniz insanın bir gülüşüyle doyabiliyorsunuz. Burada aşk, fiziksel ihtiyaçların bile ötesine geçen, doğrudan ruhu besleyen bir güce dönüşüyor.
Evet, her şey bu kadar ideal ve güzel. Peki ya değilse? Hayatın gerçeklerine döndüğümüzde, yani kalbimizle aklımız birbirine girdiğinde ne oluyor? İşte o zaman hepimizin çok daha iyi bildiği o içsel savaş başlıyor.
İşte size aynı duygunun iki bambaşka yüzü. Bir tarafta sevdiğinin nefesiyle ısındığın, kendini güvende hissettiğin o sıcacık an var. Diğer tarafta ise o buz gibi yalnızlık ve içinizi kemiren o soru. Acaba aklına geliyor muyum? Aşkın insanı cennete de cehenneme de nasıl götürebileceğinin en net kanıtı bu.
Peki bu iç savaş o kadar büyürse, o kadar dayanılmaz hale gelirse ne olur? İşte o zaman şairimiz konuyu resmen yargıya taşıyor. Hâkim Bey şiirinde aşk acısı artık kişisel bir dert olmaktan çıkıp resmen bir davaya, bir şikayete dönüşüyor. İşte davanın özeti bu kadar net. Şikayetçi, aşkın insanı getirdiği o çıldırma noktası, o çaresizlik hali. Bu artık basit bir kalp sızısı değil. Bu, tükenmişliğin mahkeme salonunda yankılanan bir feryadı adeta.
Aşkın kişisel dünyasından şimdi biraz çıkalım ve rotamızı geçmişe çevirelim. Çünkü şairin dizeleri bizi sadece kendi kalbine değil, hepimizin ortak anılarla dolu geçmişine, bizi biz yapan o kimliğe de götürüyor. Ah, bu cümleyi duyunca kimin aklına bir şeyler gelmiyor ki? İşte Ah O Yıllar şiiriyle belki de her şeyin biraz daha basit, daha samimi olduğu o günlere doğru küçük bir zaman yolculuğuna çıkıyoruz şimdi.
Mesela televizyonların siyah beyaz olduğu zamanlar. Bu sadece teknik bir detay değil, değil mi? Bu hepimizi aynı anıda birleştiren, evet ya ben de hatırlıyorum dedirten çok güçlü bir sembol. İşte şiir tam da bu ortak anılarla bir dönemin ruhunu yakalıyor.
Ve tabii ki Komiser Colombo. Kim unutabilir ki o meşhur pardösü? Bakın, nostalji sadece yerel değil. O dönemin bir parçası olan böyle uluslararası figürler de var. Şiir bu isimlerle hepimizin ortak belleğini gıdıklıyor adeta.
Ama sonra yine bize dönüyoruz, bize özgü anılara. Okuldaki o siyah önlükler, beyaz yakalar. Bunu ancak bu topraklarda büyüyenler anlar. Bu bir kıyafetten çok daha fazlası. Koskoca bir neslin çocukluğunun özeti gibi.
Bu yolculuk sadece zamanda geriye gitmiyor, aynı zamanda mekanda da geziyoruz. İstanbul'dan Van'a, İzmir'den Sivas'a. Şairin mısraları adeta bize sevgiyle çizilmiş bir Türkiye haritası sunuyor.
Ve bu haritanın tam kalbinde ne var biliyor musunuz? İşte bu duygu. Denizsiz memleket gitmez hoşuma cümlesi, denizi severim demekten çok daha fazlası aslında. Bu, insanın coğrafyasıyla, toprağıyla kurduğu o kopmaz bağın, o derin aidiyetin bir ilanı.
Zamanda ve mekanda gezdik, şimdi de rotayı tamamen içimize, kendimize çeviriyoruz. Şairin bize hayatı anlamak için sunduğu çok güçlü bir metafor var, her birimiz birer kitabız.
Evet, işte o müthiş metafor tam olarak bu. Her insan ayrı kitaptır, kaderidir yazılan. Düşünsenize, her birimiz kendi hikayesi, kendi karakterleri, kendi olay örgüsü olan eşsiz birer kitabız. Hayata böyle bakmak ne kadar anlamlı, değil mi?
Ve işte o can alıcı soru geliyor. Şair doğrudan bize, yani size soruyor. Peki ya siz? Siz hangi kitapsınız? Bu soru adeta bize bir ayna tutuyor ve hadi bir dur ve kendi hikayene, kendi sayfalarına bir bak diyor.
Hatta işi bir adım ileri götürüp bize seçenekler de sunuyor. Belki hayatınız ağır ve hoş bir roman gibidir. İnişli çıkışlı, belki saf ve yalın bir şiir ya da dopdolu, bilgi yüklü kalın bir ansiklopedi. Bir düşünün bakalım hangisi size daha çok uyuyor?
Bütün bu yolculuğun sonunda, yani aşkı, anıları ve kimliği konuştuktan sonra şair bize umutla dolu bir final bırakıyor. Konu bu kez kitabımızın henüz yazılmamış olan sayfaları.
Ne olursa olsun, nasıl olsa doğacak gün sabaha. Bu dizeler en umutsuz anda bile insanın içine bir ferahlık veriyor. Çünkü bu sadece bir teselli değil. Bu doğanın kanunu gibi kesin bir vaat. Her gecenin bir sabahı var ve bizim de görecek daha çok günümüz var.
Ama bu umut oturup bekleyeceğimiz bir umut değil. Bakın şair ne diyor? O zaman hemen yapış küreklere. Yani bize diyor ki bekleme, o güzel günler için harekete geç, kürek çek, o huzura doğru sen kendin yol al. Bu çok güçlü bir eylem çağrısı.
Ve evet, bütün bu yolculuktan sonra her şey dönüp dolaşıp yine aynı soruya geliyor. Sizin kitabınızda ne yazıyor? Bugüne kadar neler yazdınız? Ama belki de asıl önemli soru şu, bundan sonraki boş sayfaları, yeni bölümleri neyle dolduracaksınız?